Bitti, artık kendimi geliştirmeme gerek yok, okumama, eğitim almama, araştırmama gerek yok tarzında bir bölüm değil. Bu bölümü tercih etmek isteyen arkadaşların bol bol okuması, araştırması gerekiyor. Aynı şekilde bu okumaların İngilizce oluyor genelde. İngilizceye de biraz hakim olması, sıcak bakması <laughs> gerekiyor. Psikologların iş imkanları kamuda ve özel sektörde çok fazla. Kamu için KPSS'ye girmeleri gerekiyor. Bu KPSS 2 yılda bir yapılıyor. Genel kültür ve genel yetenek oluyor. Alan bilgisi olmuyor. Kamuda hangi alanlarda çalışabiliyorsunuz? Sağlık Bakanlığı'nda çalışabiliyorsunuz, hastanelerde, toplum sağlığı merkezlerinde. Adalet Bakanlığı'nda çalışabiliyorsunuz. Aile sosyal politikalarda çalışabilirsiniz. Formasyon olarak Milli Eğitim'e de atanma gibi bir hakkınız var. Ama tabii burada küçük bir sorun olabiliyor zaman zaman. Özel sektörde ise yine aynı şekilde okullarda okul psikoloğu olarak çalışabilirsiniz. Özel eğitim ve rehabilitasyon merkezlerinde, psikotekniklerde psikolog istihdam ediliyor. Endüstri ve örgüt psikolojisi alanında kendinizi geliştirmek istiyorsanız firmaların insan kaynakları bölümünde çalışabilirsiniz. Bolu'da öğrenci olmak nasıl bir duygu? Biraz da ondan öğrenci olmak nasıl bir duygu? Biraz da ondan bahsetmek istiyorum. Bolu küçük bir şehir. Batı Karadeniz bölgesinde yer alıyor. İstanbul'a ve Ankara'ya çok yakın bir şehir. Ama tabii ki her küçük şehir gibi olumlu yönleri olduğu gibi kendini geliştirmek isteyen insanlar için olumsuz yönleri de olabiliyor. Ama ben kendi adıma söyleyeyim, hazırlıkla birlikte 5 yıl Bolu'da kaldım ve ayrılırken çok üzüldüm. <laughs> Hala çok özlüyorum. Bolu'nun bende yeri çok ayrı. Zaten yurda gittiğiniz zaman arkadaşlarınız da sizin gibi ailelerinden ayrılıp gelmiş oluyor. Ve bir şekilde arkadaşlar ediniyorsunuz. Bolu'nun küçük olmasının belli avantajları oluyor. Bir kere çok güvenli bir şehir, sakin bir şehir. Gece geç saatte de dışarıda olsanız ben başıma hiçbir şey gelmeyeceğini düşünerek yürüyordum sokaklarda. Zaten kadına şiddet oranının çok az olduğu bir şehir. Tabii dezavantajları olarak neler var diye soracak olursanız bir kere klasik her küçük şehir olduğu gibi kültürel etkinlikler sınırlı, hafta sonu yapmak isteyeceğiniz şeyler sınırlı oluyor. Ama İstanbul ve Ankara'ya çok yakın. Oradaki etkinliklere katılma imkanınız oluyor.
Benim şu an aklıma gelenler bunlar. Sormak istedikleriniz olursa Derya Hoca'ya mail adresimi vereceğim. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.